Ağırsağlam Detaylı Analiz serisine hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde bisepslerimizi etkili bir şekilde çalıştırıyoruz. Açıkça söyleyeyim, benim favori curl hareketim bu hareket. Sebeplerini de birazdan size anlatacağım. Öncelikle doğru yapımı nasıl olur incline curl'un, bunu değerlendirelim arkadaşlar. Bench'imizi ayarlamamız önemli. Tamamen dik yapmıyoruz ama 50 derece ile 60 derece civarında bir yerlere getirmeye çalışalım. Bu her bench'te farklı olabilir. Fakat biraz da hissiyat, biraz da göz kararı bunu çözeceksiniz. Bunu yapmaktaki amacımız omuzlarımızı biraz daha ekstansiyona almamız. Yani bisepsleri daha iyi esnetebilmemiz. Sıkı bir şekilde bench'e oturuyoruz. Ayaklarımız, bacaklarımız, sırtımız bench'i iyi bir şekilde kavruyor. Başımızla bench'e arkaya doğru pres yaparsak o da iyi bir teknik olacaktır. Aşağıda tam salıyoruz. Kontrollü bir şekilde bileklerimizde supinasyon ve fleksiyon yapıyoruz. Yani yukarı doğru sakin bir şekilde kaldırıyoruz. Bunu yaparken de bileğimizi hafiften dışarı doğru, elimizde bir kase varmış da içinde çorba varmış gibi büküyoruz. Sadece dümdüz yukarı kaldırmak bisepslerimizi çalıştırır ama efektif bir şekilde çalıştırmaz arkadaşlar. Çünkü isterseniz gelin bir anatomiye bakalım, sonra bu hareketin yanlışlarını bakarken de iyice pekiştirelim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, bisepslerinizin iyi bir şekilde çalışması için bileğinizde bir supinasyon da yapması lazım. Yani avuç içiniz tavana bakacak şekilde bükmeniz lazım. Sadece yukarı doğru kaldırırsanız, örneğin hammer curl'de olduğu gibi bileklerinizi bükmeden yine bisepsleriniz çalışabilir ama biraz daha zayıflayacaktır. Biraz daha bileğe ve brachioradialis'e kayacaktır hareket. Ama supinasyon yaptığınızda bisepslere daha çok vuracaktır. Bisepsin bir diğer fonksiyonu da aslında omuzda da bir miktar fleksiyon yapmaktır. Yani omuza fleksiyon yaptırmaz biceps ama omuza fleksiyon yaptığımız zaman da biceps kasını daha etkili bir şekilde kasabiliriz. Bu yüzden hareketin son kısımlarında dirseği biraz daha yukarı alma gibi bir durum söz konusu olabilir. Birazdan bunu detaylı olarak anlatırız arkadaşlar. Supinasyon ve pronasyon burada gördüğümüz gibi açıklanabilir. Biz pronasyon yaptıkça bileklerimizi daha çok, supinasyon yaptıkça bisepslerimizi daha çok çalışırız arkadaşlar. Anatomide değinmemiz gereken bir diğer nokta da bisepslerimizin içinde brachialis diye bir kas grubu var. Bu kas grubu da dirseğimize fleksiyon yapmamıza, dirseğimizi bükmemize yardımcı olur. Brachioradialis dediğimiz kas da bu hammer tutuşunda çalışan kas olarak gözünüzün önüne gelsin arkadaşlar. Birazdan hareketleri birbiri arasında kıyaslarken karşımıza çıkacak. Incline curl'ün neden iyi bir hareket olduğuna gelince arkadaşlar, bu çalışmada gördüğünüz gibi eğer omuzlarınızda bir ekstansiyon açısı artarsa, bu açıyı artırmak için ne yapıyoruz? Mesela incline bench'e oturuyoruz. Kollarımız yana doğru sarkacak şekilde.
Ne yapıyoruz? Bisepslerimizi daha da uzatmış oluyoruz. Daha uzun boylarda çalıştığında özellikle de alt kısımlarında bisepsleriniz maksimum kasılmaya ulaşıyor ve bu da maksimum gelişmeye sebebiyet veriyor. Bu yüzden incline curl en iyi biceps geliştiren egzersizlerden birisidir. Şimdi yapacağımız hatalara bakalım ki bu teknikten maksimum şekilde yararlanalım. Öncelikle tabii ki bench'in açısından bahsetmiştik. Bench çok dik olursa bu sefer bir anlamı olmaz. Omuzlarımız doğru düzgün esnemez. Bench çok yatık olursa zaten iyice yatmaya bağlayabilir. Yani tekniği düzgün yapamazsınız. Burada deneme yanılma yoluyla yaklaşık 60 derecelik güzel bir açı bulmalısınız arkadaşlar. Ayağınız yere basmalı, bacaklarınızı, kalçanızı, sırtınızı, başınızı düzgün bir şekilde pozisyonlamalısınız. Bu çok önemli. Bunu yapmazsanız hareketten çalmaya daha kolay ulaşırsınız. Bu harekette kasın sarkomer boyu uzunken çalışmak istiyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir cheat curl vari hareket yaparsanız bu çok çok iyi olmaz. Onun için zaten cheat curl'ümüz var. Burada konsantrasyon uygulayarak adeta konsantrasyon curl'deki gibi biraz teknik çalışacağız arkadaşlar. Kasın uzun boyunda odaklanacağız. Negatiflerinde odaklanacağız. Dirseklerimiz hafiften yukarı doğru gelebilir. Çünkü kasıyoruz o kası. O da dirsekleri yukarı çekecektir. Fakat özellikle alt kısmında esnetmiyorsak hiç bunlarla uğraşmamamız daha hayırlı olacaktır. Dolayısıyla bu hareketi tam range of motion'da yapmalıyız. Bir diğer yapabileceğimiz hata süpinasyon yapmamak olur arkadaşlar. Bu da hammer curl gibi bir şey olur. Süpinasyon yaparsak dediğim gibi bisepslerimiz için daha iyi olurken bu pronasyon, hammer curl biraz daha bilekleri çalıştırır. Özetle arkadaşlar bu hareket biraz konsantrasyon gerektirecektir. İsentrik kontrol gerektirecektir. Teknik ve açılar önemlidir. O yüzden incline yapıyoruz. Çok fazla dumbbell almanıza gerek yok. Yani normalde 10 kilo curl yapıyorsanız burada 7,5 kilo size yetecektir. Peki incline curl diğer curl versiyonlarına göre nasıl düşüyor? Nerede kalıyor? Bunu daha iyi anlayabilmemiz için bu kısma kulak verin arkadaşlar. Biz klasik alternating dumbbell curl yaptığımızda bisepslerimize yine süpinasyon yaparak güzel bir şekilde uyarı verebiliriz. Fakat bu harekette omuzlarımız ekstansiyona çok geçmediği için kasın boyu o kadar uzamaz. Kasın boyu o kadar da uzamadığı için ve genellikle bu harekette cheat yapmak da biraz adetten olduğu için bu hareketi incline curl'den sonra belki biraz daha ağır kilolarla uygulayabiliriz. Ancak kesinlikle incline curl'ün daha avantajlı bir pozisyon olduğunu söylemeliyim arkadaşlar. İkinci bir versiyon da preacher curl. Preacher curl'de omuzlarımız ekstansiyonda değil, tam aksine omuzlarımız fleksiyonda. Tıpkı Skull Crusher bölümünde bahsettiğim gibi. Burada biz bisepsleri bir miktar aktif insufficiency'ye sokuyoruz ve brachialis'i daha fazla çalıştırıyoruz. Yani bu ikisi incline curl ve preacher curl birbirine çok güzel kombinasyon yapabiliyor. Birinde uzun boyda, birinde kısa boyda çalıştırabiliriz. Fakat tek bir hareket tercih etmemiz gerekirse bu kesinlikle incline curl olmalıdır.
Bir dipnot, Preacher curl'ü yaparken bu bozuk tekniği yapmayalım arkadaşlar. Burada da güzelce izole olan hareketi izole olarak tutalım. Tüm vücudumuzla yapmayalım. Bir başka curl versiyonu Concentration Curl. Bu hareketin bir delikanlılık bonusu var arkadaşlar. Çünkü bir ağ hissiyatı veriyor size. Özellikle de o curl yapmadığınız diğer kol çok sağlam bir şekilde duruyor. Önemli bir iş yapıyorsunuz burada. Sonra da böyle bir poz verebilirsiniz. Fakat arkadaşlar, Concentration Curl bence bu diğer hareketler arasında çok öneme sahip olan bir hareket değildir. Preacher curl yapabilirsiniz bunun yerine veya doğrudan incline curl yaparsanız kaslarınızı daha etkili bir şekilde çalıştırabilirsiniz belirttiğim sebeplerden dolayı. Peki incline curl madem daha iyi geliştiriyor, o zaman yapayım ama spor salonunda incline bench'imiz yok. Ne yapacağız? Arkadaşlar, cable'a geçerek omuzlarınızı arkaya doğru sarkıtıp yine izole ve sakin bir şekilde bu hareketi yapabilirsiniz. Bench'te oturduğunuz, incline yaptığınız versiyonun birebir aynısı diyebiliriz. Bir diğer cable curl versiyonu da bu şekilde flat barla veya bazen hammer tutuşuyla halatla yapılıyor. Bunlar da güzel alternatifler olabilir arkadaşlar. Fakat çok öne çıkan yapılar olduğunu düşünmüyorum. Flat barla yaptığımız zaman tabii supinasyona biraz daha vücudu zorlamış oluyoruz. Diğer kablo ile yaptığımız zaman hammer yapmak biraz daha kolay geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada tutuştan dolayı farklılıklar oluyor bisepsin çalışma tarzında. Fakat flat bar kullanmayı çok önermiyorum arkadaşlar. Bunun yerine dumbbell kullanırsanız ve kendiniz supinasyon yaparsanız daha iyi olur. Çünkü bu tutuş bileklerinizde bazı zorlanmalara sebep olabilir ve bu sizin tekniği yanlış yapmanıza hiç alakalı değildir. Doğrudan bilek kemiklerinin yapısıyla alakalıdır. Dolayısıyla birçok arkadaş düz barla curl yaparken bayağı acı yaşayabiliyor. Ona ihtiyacınız yok arkadaşlar. Bunu tercih etmenizi tavsiye etmem. Hammer curl yine başka bir versiyon. Dediğimiz gibi burada biraz daha bileği çalıştırıyoruz. Ve son olarak arkadaşlar chin up yapabiliriz. Chin up yaparken eccentric overload yapmamız kolaylaşıyor. Yani tüm vücudumuzun ağırlığı, belki belimize taktığımız başka ağırlıklarla beraber bisepslerimizi çalıştırabiliyoruz. Bu harekette izole bir hareket değil ama overload yaparken oldukça etkili bir kol builder olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla antrenman programımızda muhakkak bunu da değerlendireceğiz. Şimdi gel gelelim programlamaya. Etkili bir şekilde tüm başları çalıştırarak nasıl bir biceps programı yapabiliriz? Esasen bisepsi programlamaya dair çok endişe etmemize gerek yok arkadaşlar. Çünkü biceps o kadar zor çalışan bir kas grubu değil. Az önce belirttiğim gibi chin-up'lar özellikle bisepsler için muazzam bir egzersiz ve birçoğumuz programımızda lat pull down olarak veya barfix olarak bu hareketi yapıyoruz. Özellikle de chin up yaparsak tabii ki supinasyondan dolayı bisepsler daha iyi çalışıyor. Diğer barfix tarzlarında bileklerimiz biraz daha fazla çalışabiliyor. Spora yeni başlamış arkadaşlarımızın bir kol izolasyonu ekleyeceklerse Skull Crusher videosuna geçip onu analiz etmeleri bence daha iyi olur.
Çünkü biceps bu çalışmada da gördüğünüz gibi o kadar aman aman ihtiyaç duyduğumuz bir çalışma değil. Özellikle de arkadaşlar birçoğumuz biceps çalışırken doğru düzgün supinasyon yapmıyoruz. Hammer yapıyoruz, yalap şalap yapıyoruz, geçiyoruz. Bunlara dikkat etmeliyiz. Volümü artırırken sırt çalışmalarını yapsak da bisepslerimiz bundan gayet iyi bir şekilde etkilenir. Fakat hali hazırda iyi bir şekilde chin-up'larımızı, bizim önerdiğimiz gibi lat pull down'ı yapan arkadaşlara bu programı tavsiye ederim. Zaten onu yapmıyorlarsa herhangi bir kol programından önce gidip düzgün bir temel antrenman programı dizayn etmenizi de tavsiye ederim. Hali hazırda da bu hareketleri yaptığınız için programımız biraz daha sade olacak. Birinci gün incline curl 4 set 6 ila 8 tekrar. Yani görece bir miktar daha yoğun kilolar düşünüyoruz. Üçüncü, dördüncü setimize kadar çok tükenişe gitmeyelim. Dördüncü setimizin sonunda böyle tükenişe yaklaştığımız, belki yukarı kilitlerken biraz cheat yapmaya meylettiğimiz bir yük tercih edebiliriz arkadaşlar. Yani RP'miz yüksek olacak. Set arası dinlenmelerimizde minimum 2,5 dakika olacak arkadaşlar. İzole hareket deyip geçmeyin. Set arasını uzatın. Bu en önemli antrenman bilimi önerilerinden biri olacak arkadaşlar. İkinci olarak da bununla ne gider demiştik? Preacher curl. Preacher curl'ü de tek kola odaklanarak yaparsak iyi olur arkadaşlar. İkisini beraber yapmaktansa. Burada da 3 set 6 ila 8 tekrar. Yani bugün biraz daha yüksek yüklerle çalışıyoruz. Gel gelelim ikinci antrenman gününe. İkinci antrenman gününde bu sefer incline curl'ü 10-12 tekrar arasında, yani biraz daha yüksek tekrarlarda yapıyoruz. Preacher curl'ü de bu sefer bilateral yapabiliriz. Yani tek taraflı yapmak zorunda değiliz. Onu da yine 3 set 12-15 tekrar olacak şekilde uyguluyoruz arkadaşlar. İzole hareketler olduğu için set arası dinlenmelerimiz dediğimiz gibi ilk setlerden değil ama son setlerde tamamen tükenişe gidecek şekilde olabilir. Hatta belki bir miktar ufak tefek cheat de yapabiliriz. Fakat bu iki egzersiz birbirini iyi bir şekilde dengeler. Yapacağımız diğer çekiş hareketleriyle beraber iyi bir kol gelişimimiz olacaktır. Ancak Furkan bu bile bana yetmez, ben iyice über süper mükemmel bir şeyler istiyorum diyen arkadaşlarımız için bilek çalışmalarını da asla ihmal etmeyin. Çünkü kolunuzu daha da büyük gösterecek olan kasların içerisinde bilek kasları da var. Brachioradialisinizin de büyük olması lazım. Forearm fleksörlerinizin, ekstensörlerinizin de sağlam büyük olması lazım. Onunla alakalı da sizin talepleriniz doğrultusunda başka videolarımızda gelecek ama iyice kola kafayı taktıysanız bizim bilek antrenmanlarımıza da bir bakın arkadaşlar. Burada sevgili Hamza ile antrenmanlar yaptık. Burada çok kıymetli Bora Güner'le antrenmanlar yaptık. Bunların tamamı size kocaman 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 ağır sağlam bir kol yaparken yardımcı olacaktır.
Herkes bu videodan bence kendi amacına, hedefine göre programlama tavsiyesinde almıştır diye düşünüyorum. Kendinize uzun zaman götürebileceğiniz antrenman ve beslenme programları arıyorsanız, tamamen ağırsağlam, eğitimli, bilgili bir komünite içerisine girmek istiyorsanız Ağırsağlam Superpeer programlarına bir göz atın. Burada gayet uygun fiyatlara hem antrenman hem beslenme programlarına ulaşabilirsiniz. Ayrıca Discord grubumuza katılarak her hafta yaptığımız yayınlara da dahil olabilir, sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Sizi içeride bekliyorum.